Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için bu videomuzu beğenmeyi ve videomuzun altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Değerli izleyenler, Rusya yine durmadı, bölgemizi vurdu. Rusya yine İdlib gerginliği azaltma bölgesinde sivilleri hedef aldı. Rusya yine Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye ordusunun kontrolünde olan İdlib gerginliği azaltma bölgesinde sivilleri vurdu. Rusya'nın Suriye'deki İdlib gerginliği azaltma bölgesi sınırları içindeki Talita köyüne düzenlediği hava saldırısında elli beş sivil yaşamını yitirdi. Suriye'deki muhaliflere ait uçak gözlemevi, Lazkiye'deki Hmeymim üssünden kalkan Rus savaş uçaklarının hava saldırıları düzenlediğini duyurdu. Talita köyündeki hava saldırısında elli beş sivil yaşamını yitirdi, yirmi iki kişi ise yaralandı. Türkiye, Rusya ve İran sınırında beş dört beş Mayıs iki bin on yedide gerçekleşen Astana toplantısında İdlib ve komşu illerin bazı bölgeleri, Humus ilinin kuzeyi, başkent Şam'daki Doğu Guta'yla ülkenin güney bölgeleri olmak üzere dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturuldu. Ancak Rusya'nın havadan desteklediği Esed rejimi ve İran destekli teröristler dört bölgeden üçünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Son olarak Türkiye ve Rusya arasında beş Mart iki bin yirmide Moskova'da yeni bir mutabakat sağlandı. Değerli izleyenler, Rusya ve rejim güçleri Mayıs iki bin on dokuzda tüm bölgeyi ele geçirmek için operasyonlara başlayarak İdlib gerginliği azaltma bölgesi içinde çok sayıda büyük yerleşimi ele geçirdi. Bunun üzerine Türkiye ve Rusya arasında beş Mart'ta Moskova'da yeni bir mutabakata varıldı. Rejim güçlerinin çoğu zaman ihlal ettiği ateşkesler sürüyor. iki milyon sivil iki bin on yedi iki bin yirmi yıllarında yaklaşık Rusya ve rejim güçlerinin saldırılarında Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.